Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cuma Akyüz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videom yine bilgilendirme videosu. Ee, <clears throat> domates ekmiştim arkadaşlar. Bir bin kök kadar. Bazıları acayip bir şekilde hastalandı, hiç olmadı. Bazıları işte bu şekilde bir hastalıklar var. Ee, bilgisi olan mühendis kardeşlerimiz ya da e, devamlı seracılık ve de domates yapıp da bir mühendis kadar bilgisi olan vatandaşlarımız yardımcı olmasını dilerim. Ee, bu şekilde bir sorun var. Hah. Şimdi e, esas konumuza gelelim, bilgilendirme amaçlı. Arkadaşlar e, domateste bu tür hastalıklar şu şekilde. Bu tür hastalıklara başında nasıl önlem alabiliriz? Şu anda benimki hastalandı ama ben başında yapmış olduğum bir durum e, domateslerimin hastalanmasını önledi. Nedir derseniz arkadaşlar, şunlar hiçbir şekilde hastalık yok. E, Allah nazardan korusun, gelebilecek bütün felaketlerden korusun. Bakın bunlarda hafiften bir hastalık var. E, domateslerim de bu arada yeni yeni olgunlaşıyor. E, neyse. E, domatesimde şöyle bir hastalanma var. Bakın dalları hep sıkıntılı. Bakın şunlara bir bakın. Yapraklar kıvrılıp kıvrılıp kalıyor. Bunlar dene vermiyor. Bayağı bir kısır kalıyor. E, diyeceğim şu ki buradaki domateslerimin herhangi bir yaprağında hastalık yok. E, neden derseniz e, dikkat ettim. Diğer tarafta da gübre döktüm. Gübreyi buraya dökmüştüm. Buradan dağıtım yapmıştım e, diğer köklere. E, buradaki gübre arkadaşlar yoğun olduğu için, döktüğüm için günlerce bekleyip de toprak azotunu yoğun miktarda aldığı için buradaki hayvan gübresi, büyükbaş hayvan gübresi kullandım. Domateslerimin yaprağında herhangi bir kıvrılma, en ufak bir e, zarar yok. Çok da güzel, yani dene verimi de güzel. Sadece yaprağı da gitmedi. Büyük büyük maşallah, e, yedi yüz gram gelebilecek şekilde ortalama domateslerim var. Yani diyeceğim şu ki gayet güzel bir verim. Bakın bunlarda da boyu yok ama maşallah çok güzel domatesler var. Bunlar evde kızarır. Ee, arkadaşlar domatesin hastalanmaması için biraz gübreyi fazla kullanacağız. Hayvan gübresi, büyükbaş hayvan gübresi kolayına yakmaz ama tavuk gübresinin yaktığını söylüyorlar. Onun hakkında net bilgi veremem. Çünkü tavuk gübresi kullanmadım. Sadece bu sene kullandım. O da çok yanmadığı için aşırı bir ot getirdi. Fazla kullanmadım ben, biberlerde yanar diye. Gelecek sene Allah izin verirse e, bir, bir traktör tavuk gübresi getirip yanmış vaziyette onu deneyeceğim.
Bakın arkadaşlar. Gübrenin yoğun olduğu yerlerde kesinlikle hastalık yok. Bakın. Tam şuraya döktüğüm yer belli. Diğer yerlerde cansızlık var. Bakın buradakilerde var hastalık. <laughs> Burada domateslerin hepsinde hastalık var. Yani büyük bir büyük bir şekilde verim kaybına uğratıyor. Yani onca emeğimiz boşa gitmesine sebebiyet veriyor. Arkadaşlar kimsenin emeğinin boşa çıkmasını istemem. Zor bir iş bu işler. Her türlü e, zorlukları var. Yani dolu felaketine karşı, iklim şartlarına karşı ve de vahşi hayvanların verebileceği zarara karşı. Mesela burayı Allah'tan domatesi domuz yemiyor ama bunun içini bir sürerse köklerini sökebilir. Yani böyle bir sorunla karşılaştım. Diğer vatandaşların da bu sorundan mağdur olmaması için bilgilendirmek amacım. Yani bakın mesela tekrar göstereyim. Burada da hani diyeceksiniz belki orası tesadüfen olmuştur. E, hayvan gübresinden değildir diye düşünürsek. Burada da aynı şekilde hayvan gübresi döktüm. Bakın. E, şu şekilde. Burası hayvan gübresi arkadaşlar. Siyah duruyor. Bakın hayvan gübresinin bol olduğu yerler. Bakın. Arada farka bakın. Yani bu tür şeyin <coughs> önlemini baştan almanın yolunu biliyorum ama bunlara şimdi ne uygulamalıyım? Nasıl bir ilaç uygulamalıyım? Onu bilmiyorum. Ha, tabii ben ilaç taraftarı değilim ama yani onca yemeğin boşa gitmesindense yani ilaç da uygulamak gerekiyor yerine göre. En başta doğal taraftarıyım. Doğal olmasını istiyorum. Çünkü ben bunu pazara götürdüm doğal domates diye satacağım. İnsanlara yani organik hiçbir şekilde ilaç kullanmadım dedim miydi yalancı oluruz. O yüzden birçok şey yani doğal yetiştirmek istiyorsak bütün e, sıkıntılarını da doğal bir şekilde çözmek, bütün sorunlarını. Evet arkadaşlar, amacım bilgilendirmekti. Ee, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz benim için en büyük desteği vermiş olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.